Havuç, ha, ha, a, ha, aha, o, ha, o, ha, ba, ha, baha, sa, ha, saha, ta, ha, taha, ha, la, hala, ha, ra, hara, ha, ta, hata, ha, ya, haya, ba, ha, ra, bahara, la, ha, na, lahana, sa, ba, ha, sabaha, ha, sa, ta, hasata, ha, ya, ta, hayata.
Şimdi okuma sırası sende.
İsterseniz videoyu durdurarak ilerleyebilirsiniz.
O, ra, sa, ha, sa, ha, ya, gel, ka, ya, sa, ba, ha, sa, ha, ya, gel. La, ha, na, al, o, ya, beş, la, ha, na, al, o, ya, ha, la, ma, beş, la, ha, na, al. Ha, sa, na, ma, ma, al. Ba, ha, ha, sa, na, ma, ma, al. Ba, ha, sa, ba, ha, ha, sa, na, ma, ma, al, sa, na. Ha, ta, ya, gel. A, na, ha, ta, ya, gel. Ba, ba, ha, ta, ya, gel. A, na, ba, ba, ha, ta, ya, gel.
Ora, saha, sahaya gel. Kaya, sabaha, sahaya gel. Lahana al, oya beş lahana al. Oya halama beş lahana al. Hasan'a mama al. Baha Hasan'a mama al. Baha sabaha Hasan'a mama alsana. Hatay'a gel. Ana Hatay'a gel. Baba Hatay'a gel. Ana, baba Hatay'a gel. Ora saha, sahaya gel. Kaya sabaha sahaya gel. Lahana al. Oya beş lahana al. Oya halama beş lahana al. Hasan'a mama al. Baha Hasan'a mama al. Baha sabaha Hasan'a mama alsana. Hatay'a gel. Ana Hatay'a gel. Baba Hatay'a gel. Ana baba Hatay'a gel.
Şimdi okuma sırası sende.
Videoyu durdurup cümleleri defterinize yazınız.
Sa, ha, saha. La, ha, na, lahana.
Şimdi okuma sırası sende. İsterseniz videoyu durdurarak okuyabilirsiniz.
Videoyu durdurup görsellerin adını defterinize yazınız.